Selam. Bakın çok güzel bir sığaç sorusu, yorum sorusu. Şimdi sığacın sığası nelere bağlıydı? Aradaki ortamın, yani iki levha arasındaki ortamın yalıtkanlık sabiti, dielektrik sabitine, levhaların yüz ölçümüne ve aradaki uzaklığa. Tamam, bunu bilmek zorundayız. Şimdi levhaların arasına bir pil bağlamışım. Ne oluyor? Burayı artı, burayı eksi olacak şekilde Q kadarlık bir yükle yüklüyoruz. Ve burada e, levhalarda biriken yük miktarı da Q yani C çarpı V idi. Şimdi D arttırılırsa depolanan enerji artar. Sen D'yi arttırdığında sığayı ne yapıyorsun? Küçültüyorsun. Gel buraya. Sığa azaldı. Peki levhalarda biriken enerji bir bölü iki C V kare miydi? Peki levhaların arasındaki potansiyel fark, şu E'yi V olarak düşün. Değişir mi çocuklar pili değiştirmediğin sürece? Hayır. Ama sen şu işlemi yapmakla sığayı ne yaptın? Azalttın. O zaman enerji ne olacaktır? Azalacaktır. D azaltılırsa tersini düşün. Sığa ne olur? Artar. Hemen Q eşittir C V'yi yazalım. Sığa arttı ikinci öncül için. O zaman V'si sabit olduğuna göre yük miktarı artacak. Buradaki yük miktarı elektrik alanın ölçüsüdür. Bakın birebirdir çizgiler. Burada yük sayısı artarsa çizgi sayısı da artacağı için elektrik alanın büyüklüğü ne olur? Artar. Yani şu yanlış, şu doğru. Pilin potansiyel farkı arttırılırsa, ha, şimdi o zaman Q eşittir C V diyelim. Sen eğer V'yi arttırıyorsan dikkat et, şu üç niceliği ellemediğin için sığacın sığasını değiştirmedin. O zaman depolanan yük miktarı ne olacaktır? Artacaktır. Yani Denizli.